Ee, söyleyeceğim çok şey var ama az aza indirgeyeyim. Ee, ziyaret ettim. Ee, Ahbap Başkanı olarak buralarda çok ihtiyaç sahipleri diğer bölgelerde olduğu gibi vardı. Onlarla ilgili bazı konular vardı. Sağ olsun çok büyük desteğini görüyoruz. Ee, bununla ilgili e, gerek yine önümüzde yapacağımız faaliyetlerde, gerek belediye ile ahbaplar arasındaki kuracağımız köprüde e, sevgili başkanımızın da olmasını istedik. E, elimizden ne geliyorsa ortak paydada koşturmaya devam edeceğiz. Geldiğimde de çok mutlu oldum.
Bölgemizde ikamete başlamış. Ee, biz ona önce gitmemiz lazımdı, o bize geldi. Teşekkür ediyoruz. Hem ileride yapacaklarımızı konuştuk. Biliyorsunuz kendisi ismen de marka, sanatçılığı da marka. Hem de yaptığı hayır hasenat işleriyle ilgili de ciddi işleri var. Onlarla ilgili neler yapabiliriz de konuştuk. Ee, teşekkür ediyoruz. Bölgemize de hoş geldiler.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.